Şimdi rahat ol öncelikle. Kamerayı unut. Karaktere konsantre ol. Karakteri üzerine giymeni istiyorum, anlıyor musun? Güzel. Aa. Yüzünü kapatma. Çok güzel bir yüzün var. Kamera görsün seni, tamam mı?
Tamam.
Evet, hazır olduğunda başlayabilirsin.
Verdiğimiz kanlı dersi alanlar bize verdi aynı dersi. Dostluğun hassas eli bize uzattı. Aa, kusura bakmayın.
Hiç önemli değil. Baştan al, baştan al.
Verdiğimiz kan...
Çekim var. Yiğit. Bize biraz müsaade eder misin?
Tabii ki.
Hayrola, neye borçluyuz bu baskına?
Derine.
Bir gelişme mi var?
Yok, bir gelişme yok. Arıyorum hala.
Bırak polis yapsın o işi. Yani oğluna da kavuştun. Boş verip hayatına devam etsene.
Yok, boş veremem.
Ha? Sen yoksa hala aşık mısın ona?
Derin sana yurt dışına gideceğim falan bir şeyler dedi mi?
Bak Aras'a da söyledim. Özellikle Derin senin evine yerleştikten sonra onunla hiçbir bağım kalmadı. Konuşmuyorduk bile. Ben sizin aranızdaki ilişkiye bulaşmam. Yani bulaşacak olsam çekerdim bir kenara. Ne işim var o evde derdim. Hizmetçilik falan ne alaka? Ama yapmadım.
Ne engel oldu sana?
Dediğim gibi bu seninle Derin'in arasındaki bir mesele. Beni ilgilendirmez. Bu arada senden bir şey rica edeceğim. Derin'le seni benim tanıştırdığımı kimseye söylemezsen, özellikle de karıma.
Tamam tamam, merak etme. Gerekmedikçe söylemem.
Teşekkür ederim.
Asıl ben teşekkür ederim. Hiçbir şey için. Sağ ol.
İstiyorsanız bunu bir test edelim. Çünkü yani yakışabilir teninize. Ağır mı geldi kokusu? Tamam, birazcık daha hafif deneyelim.
Evet.
Bu tamam galiba.
Koku bu.
Tamam, şöyle veriyorum. Kasada ödeyebilirsiniz.
Teşekkür ederim.
İyi günler.
İyi günler.
Fatma.
Aa, merhaba, nasılsın?
İyi sağ ol. Molanı bekleyebilir istersen işinden kalma.
Yok hayır, önemli değil.
Derin kayıp biliyorsun. Bir bilgin var mı?
1,5 yıl önce evden ayrıldı. Yani ben gidiyorum dedi gitti. Eşyaların çoğunu bile evde bırakmış. Sevgilisi yani Yiğit. Ev falan tuttu herhalde dedim.
Peki o günden sonra bir daha hiç görüşmediniz mi?
Yok vallahi. Yani ben de haberlerde gördüm. Londra'ya makyaj eğitimi almaya gitmek isteyen kız hizmetçi olup evin çocuğunu kaçırmış. Yani hala inanamıyorum.
Ben de.
Vizesini falan ayarlamaya çalışıyordu. Hatta avukat bir abisi vardı, ona yardımcı oluyordu. Ya aklım almıyor. Hala şoktayım.
Çünkü saçma. Evet.
Bir tane yönetmen vardı, Alper. Derin'i birileriyle tanıştırıyordu. Onunla konuştunuz mu?
Onunla konuştum da şu bir avukat abisi var dedin. O kim?
Ya öz abisi değil. Yani öyle abisi yaşında bir ahbabı.
Anladım. Adı var mı, telefonu falan?
Evet var. Vereyim ben sana.